Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün bir de benden karnıyarık tarifi izleyin. Şöyle küçük patlıcanlar aldım. Bunları ortadan ikiye bölüyorum. Ve tuzlu suya atıyorum. Önce bir saat kadar tuzlu suda bekleteceğim. Tuzlu suda bir saat bekletiyorum. Patlıcanlar tuzlu suda beklerken iç harcımızı hazırlayalım. Burada kıyma, sarımsak, kuru soğan, tuz ve çok az şeker kullanacağım. Biraz zeytinyağı, biraz tuz ekleyip ocağa alalım. Tuzlu sudan alıp tuzundan iyice arındırdıktan sonra patlıcanlarımızı tepsimize alalım. Şöyle küçük kesikler oluşturalım. Dağılmaması için dış kabuklarını hiç soymadım. İsterseniz soyabilirsiniz. Kızartmayacağım. Direkt fırına vereceğim bu şekilde. Patlıcanlarım biraz çekirdekli çıktı. Yapılacak bir şey yok. Evet, bunları fırına veriyorum. Biraz kırmızı pul biber, biraz karabiber.
Şimdi tekrar fırına gönderiyorum. Evet, karnıyarıklarımız piştiler. Kalorisi düşük olan karnıyarıklarımız servise hazır. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.